I don't ever slow up, no I don't
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir tane oyun buldum. Onu oynayacağız arkadaşlar. Ark hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle haritalar geliyor arkadaşlar. Burada ne yapacağımızı. Çok çeşitli var. Abone olursan bunlar geliyor. Ben abone olmadım. Mesela Games
Everything I do so instinctive and so passionate.
öyle.
Every word I move so
Ben açıkçası dondurmacı olmak istiyorum. Dondurmacı buradan kofim dedim.
when you should be getting I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, I could gas, okay at last, but I
Publish dedim de rakip giremiyor. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Şimdi başlayalım başlayalım başlayalım. Bakalım erzak yapan açtım, dolap dolap boş. Ne istiyorsunuz? Bir tane beyaz. Vereyim abime. Şöyle dokundurduğumuz zaman da. Al abi. Sen ne istiyorsun? Ee, kahverengi siyah. Kahverengi koydum. Siyah.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Hangisi beyaz? Bir siyah istiyor. Abim siyah istiyor.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Koydum.
Gonna learn the consequence
Al abi. Böyle böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Oyun açıkçası ben beğendim. Steam'de ücretsizdi. Almak isteyenlere öneririm. Ama şimdi paralı mı oldu, parasız mı bilmiyorum. Kahverengi istiyor abim. Olur da ben vermez miyim? Al abim. Evdeki dondurmayı ver. Espri. Ne istiyor? Beyaz istiyor. Öyle sade isteyeceksiniz, gelmiyor. Al. Burada karınız yazıyor arkadaşlar. Ya abi avuçla. Ne? Mavi siyah. Yok, mavi kahverengi. Mavi burada. Mavi şurada. Değil dedim. Kahverengi de burada. Hayır, ona değil. Dedim. Al abim. Abi dondurmayı sevdi. Gel dondurmacı. Dondurmacı. Mavi kahverengi mi siyah mı?
I'll always show up.
Mavi bir, bir saniye. Bir de kaşık yok ya. Neyse. Ne istemiş? Mavili kahverengi mi ne? Ya mavi işte siyah. Şöyle verdim. Siyah da koydum mu? Al abi. Dondurmanın tadına bak gel. Ne istiyorsun abim? Pembe siyah. Pembem burada abim. Verdim. Siyah. Siyah da burada abim. Koydum. Al abim. Başka beyaz isteyen var mı? Gitti. Al, almadınız değil mi lan? Neyse kahverengi pembe. Dynamite. Ne istiyorsun lan? Bundan istiyor. Al al. Böyle arkadaşlar. Hop, azıcık daha yiğit oturdu. Şimdi biten bir şeyimiz yok. Yine de bir tane buna, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Ben sınırsız zannediyorum. Tam da yüz elli tuttu. Güzel. Şu an yedi lira kazancımız var. Ne istiyorsun abim? Mavi. Abi sen maviyi çok beğenmişsin. Arkadaşlar burada da arabamız geldi. E, Aldım, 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 aldım. Ettim aldım. Yok. Bozulmasın diye buralara koyuyoruz. Hmm, aa, koş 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 koş. Koş. Bak. Hmm, hmm. Koş. Hmm.
İstiyorum kahverengi vereyim abime. Kahverengiler çok meşhur. Al. Verdim ama. Verdim. Malsın. Mal otistiksin sen. Gitti kendi kendine sırasını kaptırdı mal ya. Biraz oynayıp bırakacağım arkadaşlar. Hop, hop. Arkadaşlar böyle işte. Mesela. Aa, aa sekiz lira tamam. Oyunun şeyini buldum ben. Alır mısın bak. Oğlum buga girdi ya. Hı. Külah sipariş. Evet. Külah. Şunları şey yapayım da. Arkadaşlar şu an şöyle yaptığımıza göre hop başla git. Git git. Gitti. Abi niye böyle bak. Siteyi çökertmişiz. yirmi sekiz sekiz arkadaşlar. Böyle işte arkadaşlar. Bakın dondurma şeyleri var. Çık. Bakan yok mu? Eh. Ay, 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 ay. Parayı kıyamadık arkadaşlar ya. Yok neyse vazgeçtim böyle arkadaşlar. Ama arkadaşlar bunlar kaydetmiyor yani mesela bunu oynadınız. Oynadığın zaman kaydetmiyor. Kaydetmiyor dediğim yani sen girdin. Oyuna girdin hani güzel oynadın, çok oynadın ya da şeyle oynadın, kaydetmiyor. Öyle bir şey var işte. Arkadaşlar neden ay nedense diyormuşum. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.